Down sendromlu gençlerin topluma kazandırılması için İstanbul'da yeni bir proje hayata geçiyor. Down Şefler projesi ile ilk olarak Down sendromlu gençler yirmi üç hafta boyunca aşçılık eğitimi alacak. Daha sonra ise Türkiye'nin en ünlü restoran ve otellerinde işe başlayacaklar.
Önlüklerini giydiler, hemen işe koyuldular. Çünkü onlar iyi birer aşçı olmak istiyor. Kimi makarna yapmayı seviyor, kimi ise salata. Ama kısa sürede yaptıkları şimdiden iyi bir iş çıkaracaklarının göstergesi. Onlar hayata artı bir değer katarak geldiler. Şimdi hayatlarına bir değer daha katacaklar. Alacakları profesyonel aşçılık eğitimiyle hepsi geleceğin birer aşçısı olacak.
Aşçı dediğimiz anda yemek yapmak, işte yemek yapmak derken yani pasta, makarna, tost, salata gibi şeyleri yapıyorum.
Yoğurtlu çorba, yani mercimek, şehriye, yani öyle bir şeyler yapıyor yani.
Ve balık yapmasını da biliyorum. Ve de salata yapmasını da biliyorum. Şey, sofra koymak, tabak koymak, bir şey yapmak için.
Down sendromu çocuklarımız lise eğitiminden sonra maalesef iş imkanı olmadığı için tekrar evlerine dönüyor. Biz istiyoruz ki liseye kadar evde olmayan çocuklar artık lise eğitiminden sonra da hayatın içinde tam anlamıyla olsunlar. Kendilerine uygun yapabilecekleri meslek gruplarında istihdam anlamında kendilerine iş bulup hem ailelerine ekonomik destek hem de kendilerini bir birey olarak hayatın içinde yer, yer edinmelerini istedik.
Down Şefler projesiyle Damla, Gözde ve Duysal ilk olarak yirmi üç haftalık bir eğitim alacak. Üç arkadaş daha sonra Türkiye'nin en ünlü restoran ve otellerinde çalışmaya başlayacak.
Sevgili seyirciler, edebiyat